Enderun Medya. Cihad Dersleri. Yazan Profesör Doktor Mustafa Ağırman. Uğrumuzda cihad edenler var ya. Başlıktaki ibare, Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet-i kerimenin bir bölümünün benim tarafımdan yapılmış tercümesidir. Ayet-i kerimenin tamamının meali şöyledir. Bizim uğrumuzda cihad edenleri elbette kendi yollarımıza eriştireceğiz. Hiç şüphe yok ki Allah iyi davrananlarla beraberdir. Yukarıdaki meali Türkiye Diyanet Vakfı Yayınları tarafından neşredilen mealden aldım. Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır tarafından yapılan meal şöyledir. Ama bizim yolumuzda cihad edenleri elbette kendi yollarımıza eriştireceğiz. Hiç şüphe yok ki Allah iyi davrananlarla beraberdir. Hasan Basri Çantay bu ayete şu meali vermiş. Bizim uğrumuzda cihad edenlere gelince, biz onlara elbette yollarımızı gösteririz. Şüphesiz ki Allah her halde ihsan erbabı ile beraberdir. Ömer Nasuhi Bilmen meali de şöyle bir meal vermiş. Ve o kimseler ki bizim uğrumuzda mücahedede bulundular. Elbette onları bizim yollarımıza hidayet ederiz ve şüphe yok ki Allah Teala elbette muhsin olanlarla beraberdir. Ali Fikri Yavuz bu ayete şöyle bir meal vermiş. Bize itaat uğrunda mücahede edenlere, iç ve dış düşmanlarla savaşanlara gelince, elbette biz onlara bize götürecek yollarımızı gösteririz. Muhakkak ki Allah iyilik yapanlarla beraberdir. Daima onlara yardımcıdır. Kadri Çelik tarafından yapılan meal şöyledir. Bizim uğrumuzda cihad edenler var ya, biz mutlaka onları yollarımıza hidayet ederiz. Şüphesiz Allah ihsan edenlerle beraberdir. Diyanet Yeni Meal'de ayete şöyle meal verilmiş. Bizim uğrumuzda cihad edenler var ya, biz onları mutlaka yollarımıza ileteceğiz. Şüphesiz Allah mutlaka iyilik yapanlarla beraberdir. Abdülaziz Bayındır bu ayete şöyle meal vermiş. Bizim uğrumuzda mücadele edenlere elbette yollarımızı gösteririz. Allah güzel davrananlarla beraberdir. Bayraktar Bayraklı bu ayete şöyle bir meal veriyor. Bizim davamız uğrunda Kur'an'la mücadele edenlere elbette onlara yollarımızı göstereceğiz. Şüphesiz Allah güzeli hayata geçirenlerle beraberdir.
Hayrat Neşriyat meali de şu şekilde meal vermiş. Bizim uğrumuzda cihad edenlere gelince onları mutlaka yollarımıza eriştireceğiz. Şüphesiz ki Allah elbette iyilik edenlerle beraberdir. Muhammed Esed meali de şöyle meal vermiş. Ama davamız uğrunda üstün gayret gösterenleri bize varan yollara mutlaka yöneltiriz. Allah kuşkusuz iyilik yapanlarla beraberdir. Ahmet Tekin de şöyle bir meal tefsiri yapmış. Hayatlarını ortaya koyarak, konuşarak, yazarak, hesapsız servet harcayarak, uğrumuzda cihad edenleri, gayret gösterenleri, bizim ortaya koyduğumuz hayatı yaşarlarken elbette önlerini aydınlatacağız, başarıya ulaştıracağız. Emin olun ki Allah iyiliği, iyi niyetleri, dinin, ahlakın ve kamu vicdanının emirlerini, devamlı davranışlarına, ilişkilerine, görevlerine, hayatlarına yansıtan, samimiyetle ibadet eden, aktif olarak iyiliğe, iyi uygulamaya, iyileştirmeye örnek olan, işlerinde mükemmellik, dürüstlük ve başarı için dikkat harcayan, hayırlı icraatlar, kalıcı hizmetler yapan Müslüman önderlerle, askeri erkanla, idarecilerle, Müslümanlarla beraberdir. Bu ayet-i kerimedeki cihad, hidayet, sebil ve muhsin kelimeleri hem anahtar kelime hem de kavramdır. Yukarıdaki meallerde görülen farklılıklar Arapçanın Türkçe'ye tercüme edilmesinden ve bir de Arapçadaki kavramların Türkçe'de karşılıklarının bulunmamasından kaynaklanıyor. Esas olan kavramları olduğu gibi bırakmaktır. Meal yapanlar diyorlar ki o zaman da okuyucu ne demek istediğimizi anlamıyor. Meal yapanlardan kimisi kavramları tercüme etmiyor ve asli şekliyle bırakıyor. Kimisi de herkes anlasın diye kavramları iyice Türkçeleştirelim derken konuyu dağıtıyor. Elbette ki her iki tarafın da haklı olduğu yönleri vardır. Meal yapmak zordur. Vesselam. Yukarıdaki ayeti anlayabilmek için cihad ve ihsan kavramlarının bilinmesi gerekir. Bu iki kavramı iyice anlayıp kavramadan bu ayet anlaşılamaz. Cihad, cehd kökünden türemiş bir kelimedir. Cehd, çalışmak ve çabalamak demektir. Kavram olarak cihadın manası ve muhtevası çok geniştir. Her şeyden önce nefisle mücadele büyük bir cihattır. Yeri ve zamanı geldiğinde düşmanla mücadele de cihattır. İrşad ve tebliğ faaliyetleri cihattır. İnsanlara iyiliği emretmek ve onları kötülükten yasaklamak bir cihattır. Hele bu zamanda İslam dinini temsil etmek ve örnek bir Müslüman olmak tam manasıyla bir cihattır. Dini değerleri koruma uğruna gösterilen her gayret cihattır.
Zalimler karşısında susmamak ve her zaman hakkı haykırmak cihattır. İslam adına ve İslam'ın lehine gösterilen her türlü gayret ve çalışma cihattır. Savaş, cihadın son merhalelerinden biridir. Cihad denilince hemen savaşı anlayanlar büyük bir yanılgı içerisindedirler. Üstelik savaş, cihadın istenilmeyen ama başa geldiği zaman da vazgeçilmeyen bir aşamasıdır. Cihad ruhu, ümmeti Muhammed'i kıyamete kadar diri ve canlı tutan bir güç kaynağıdır. Sevgili Peygamberimiz, cihad kıyamete kadar devam eden bir ibadettir buyururken bu hakikati dile getirmektedir. Cihad ruhunu kaybetmiş kişi ve toplumların işi bitmiştir. İslam düşmanları bu gerçeği bildikleri için Müslümanlarda var olan cihad ruhunu söndürmeye çalışmaktadırlar. Bunun için de bizim aklımıza gelen ve gelmeyen çok değişik yollara başvurmaktadırlar. Bir yandan adamları tarafından sulandırılmış bir İslami anlayışı ve yaşantıyı nazara verirken, diğer yandan da İslam dünyasında cihad adı altında değişik hareketler oluşturarak onlara yaptırdıkları akıl almaz işlerle İslam'ı bütün dünyaya kötü göstermektedirler. Benim bu sütunda çıkan cihad çocuk oyuncağı değildir başlıklı yazımı bir daha okumanızı tavsiye ederim. Yukarıdaki ayetin son cümlesinin meali şöyledir. Muhakkak ki Allah elbette muhsinlerle beraberdir. Burada hem muhsinlerin kimler olduğunu bilmemiz hem de bu cümlede var olan iki vurguyu bilmemiz gerekir. Muhsin, ihsan mastarından türemiş bir kelimedir. İhsan da kelime olarak işi güzel yapmak demektir. Kavram olaraksa Allah'ı görüyor gibi ibadet etmek demektir. Muhsin de işini güzel yapan ve Allah'ı görüyor gibi ibadet edendir. Bu bilgilerden sonra ayete verilen meallere baktığımızda kimi meallerin ne kadar yavan kaldığını bir daha görmüş oluyoruz. Benim buraya aldıklarım yine en iyi olanlarıdır. Kimi mealleri buraya almayı bile uygun görmedim. Çünkü onlar kelime ve kavramları Türkçeleştirmek uğruna manayı tamamen buharlaştırmışlar. Bu ayetin mealinden hareketle bu köşede birkaç yazı yazmak istiyorum. Ayetin sonunda Yüce Allah bir taahhütte bulunuyor ve buyuruyor ki, muhakkak ki Allah elbette muhsinlerle beraberdir. Bu taahhüdün asrımızda gerçekleşip gerçekleşmediğini konuşacağız. Bir sonraki yazımızı bekleyiniz.